Evet canım, şu an otogarda ne bekliyoruz? Yine hangi maceraya atılıyorsun?
Başımız belaya gidiyor.
İlk motorumuzu bekliyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet. Ayaz da bir dakika dur.
Ben çek. Ben çek bir çek.
Gelecek gidecek.
Tamamen yani sağdadır, evet, şey yazıyor, 0 kilometre diyor, bir de bir motor işareti yanıyor.
Hayır hayır.
Hadi bin bin acele. Yok yok bin. Beni
E bak şimdi beraber düşüyorsunuz.
Beni tut ha, her tut. Tamam.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Evet. Geldi motor. Ayaz!
Sen hiç sürmüş.